Herkese yeni bir vlogdan merhaba. <laughs> Biz eve geldik işten çıkıp bir eve süpürge tuttum. Hızlı hızlı bir toparlama vesaire. Berkay biraz Bobo ile ilgilendi. Şimdi kendimize bir soğuk sandviç yapamadık. Canımız sulu yemek vesaire istemedi. Berkay da gelirken ekmek almış. Hızlıca bir soğuk sandviç yapacağız. Şu salamı ben buzluğa koymuştum. Salam ve kaşarı. Onları biz çünkü çok hızlı tüketemiyoruz. O yüzden dolaba koyuyorum. Bu kadar kaşar da yeterli.
Çok sinir etti bu beni ya.
Aşkım oradan tel peyniri de çıkarır mısın?
Aşkım ben salam sevmiyorum ki.
Ama bu soğuk sandviç de çok güzel oluyor.
Ya oluyor da ben...
Seversin. Şey de çıkartacağız.
Başka ne istedin?
Biraz daha salam keseyim mi?
Aşkım ben salam sevmiyorum zaten. Sucuk. Sucuk çıkarttım. Başka ne istemiştin?
Bir de şey, biber salçası var ya, biber salçasıyla sana yağını.
Sen...
Şimdi karar değiştirdik. Berkay hem soğuk sandviç istiyor hem normal sandviç istiyor.
O değil de aşkım.
O yüzden ikisinden de yapacağım.
Bu turşu
Nasıl?
hala dipdiri.
Valla.
Bu yumuşamadan yenir.
Biber salçamızı açalım. Burada tel peynirimiz var.
Sen videoları aktarmadın değil mi bilgisayara?
Aktaracağım hepsini. Çok acıktım. Ay, içim bayıldı otobüste.
Sen mi ben mi?
İnanılmaz acıktım. Ay, döndü. Hayır, oradan ellemeyeceğim. Aşkım tabağı turşudan da çıkaralım o zaman.
Baba.
Bu peynir de erir. Bundan da koyalım. Bunun hepsini kullanalım. Şurada ekmek doğrayacağız.
Çıkaralım. Ha, babayı ararken yerden atayım göstereyim.
<laughs>
Ay.
Sucuklar da tamam. Şimdi şuradan poşetimizi alalım be. Şurada dursun. Böyle camı çok açacağım. Sizi de böyle alıyorum. Çünkü ekmeklerimizi hazırlayacağız.
Ama yiyemezsek de yarın işe gideceğiz biz. Bunları da ben streçlerim.
Aynen, sabah tabii kahvaltı için götürürüm ben.
Yani.
Öpeyim seni güzel.
Hı hı. <laughs> Evet, biz şimdi bunları yiyip geleceğiz. Şöyle göstereyim istedim size de. Yemeğimizi yedik, mutfağı toparladık her zamanki gibi. Bango bezimi yine domestoslu suya bıraktım. Onu yapmadan asla mutfağı <laughs> temizlendiğini düşünmüyorum. Yemeğimizi yedik, biz bir kahve içelim. Yemekten sonra gerçekten Türk kahvesi ya da böyle ikisi bir arada falan çok seviyorum. Güzel de oluyor. Hızlıca kahve yapalım. Artık Berkay da alıştı, sade kahve içiyor. Değil mi aşkım?
Evet aşkım, sonunda alıştım büyük ihtimalle.
Gerçekten alıştın ama farkında mısın? Normalde bol şekerli içen adam şu an sade kahve içiyor.
Tam olarak yine alışmadım da içiyorum yani.
Şu suyu dolduracağım.
Şeyi de öyle. Çayı mesela 3 şekerden 2'ye düşürdüm, şu an 1. Hiç şekersiz hiç içilmiyor ki yani.
Aşkım asıl çay şekersiz içilir ya.
Çay şekersiz acı oluyor.
Ben asla şekerli içemem. Bak çok ciddiyim.
Aşkım ben burada...
Kahveyi bazen, lafını bölüyorum aşkım. Kahveyi bazen gerçekten canım istediğinde çok az da olsa şeker atıyorum. Ama çaya asla atamıyorum. Çay midemi bulandırıyor bak gerçekten.
Şaka mısın?
Cidden bak aşkım. Öyle günlerimiz böyle yoğun geçiyor.
Hı.
Değil mi aşkım? İşe başlayınca
Sen de bir hafta izin yaptın, daha ilk günün bir dur bir.
ilk günüm keşke hep izinli olsam.
Yoğun geçiyor diyorsun. Daha dün izin yaptın.
Aşkım bir hafta izin yaptım. Şimdi full böyle yani böyle eve geleceğiz, hızlı hızlı yemek yap, yemek ye, evi toparla, çamaşır yıka.
Tamam da hayır dün. Aşkım daha dün iznini bitirdin. Daha bugünden yakından bitirdim.
Hiç doymadım. Böyle yorumlar gelince çok mutlu oluyorum ya. Bu en son attığım vlog 1 videomuzda işte koltuğumuzu falan soranlar olmuş. Çok mutlu oldum. Gerçekten ilgilenmenize çok sevindim. Mesela şimdi televizyonumuzun kaç ekran olduğunu sormuşlar. Böyle ilgi olunca gerçekten insan çok seviniyor.
Aşkım anahtarı aldın mı?
Aldım.
Bir de maske alacağım.
Ama bir tane de bana çık çık. Çekil. Baba bak sinirleniyorum ama oğlum dursana yavru.
Şöyle maskelerden.
Oğlum
Bak gel baba.
Gel.
Bekle, bekle beni bekle, beni bekle. Gitti.
Öyle çıkmasın bence çünkü kedi falan görürse.
Gel, gel, gel çıkıyoruz gel.
Gel. Orada bir şeyler yiyelim.
Merhaba arkadaşlar. Biz dün akşam en son kahve içtik değil mi aşkım?
Evet aşkım.
Soğuk sandviç gibi kendi uydurduğumuz şeylerden <laughs> yaptık.
Bol salçalı ve bol tuzlu.
Evet, Berkay bayağı salçalamış gerçekten. Vlogu izlediğinizde anlarsınız. <laughs> Tostumuzu yedik, sonra kahve içtik. Biraz televizyon izlemişiz, yatmışız. Şimdi işten geldik. Eve bir alışveriş yapmamız gerekecek. Bu da aldık. Alışverişe gideceğiz ama ondan önce bir evde yemeklik de yok zaten. Ondan bir burger yiyelim dedik. Burger yeriz, sonra alışverişe gideriz. O şekilde.
Uzun zamandır da yemiyoruz.
Evet. Özledim ben burger yemeyince gerçekten özlüyorum ya.
Aynen öyle aşkım.
Ay baba baba baba. Babiş ne yaptı bize ya? Uçurttu bizi ya.
Şimdi arabayı orada
Bu arada yeni tripodumuz geldi. Size bir ara onu göstereceğim. <laughs> Berkay ne yaptı ne etti buldu. <laughs>
zaman sonunda aldık.
Sonunda aldık. Evet. İzmir'de yaşayanlar bilir arkadaşlar. Gerçekten böyle 5'ten sonra bir 8'e kadar değil mi?
Evet.
8.30'a kadar asla bir yere ulaşamıyorsunuz. Yani inanılmaz zor. 5'ten önce mesela 16.40'da çıktın diyelim. Gerçekten o zaman şey yapabiliyorsunuz, <laughs> yakalayabiliyorsunuz ya da evinize gidebiliyorsunuz ama 5'ten sonra kaldığınızda çok zor. Hele 6.30-7 kilit yani. Bakar mısınız şu trafiğe? Şu an saat kaç aşkım bir söyler misin?
Saat şu anda 6'yı 10 geçiyor.
Yani 6'yı 10 geçiyor ve trafiğe bak.
Öğretmenler Evi'nin sokağına girelim. Oradan.
Orada park yeri bulabileceğiz mi?
Gerçi var ya, burada park yeri varsa koyalım, yürüyelim.
Evet öyle yapalım. Orada çünkü bulamazsın. Orası dolu aşkım.
Evet ama varsa tabii burada da.
Buraya olmaz değil mi?
Orası şey. Olmaz.
Ha, burası var. Bulduk yeri.
Baba dur. Baba bir rahat dur oğlum ya. Gel aşkım. Allah.
Sen yeni merhaba diyebiliyorsun değil mi aşkım? Terliklerime bak ya. Okulda o kadar çok ağrıdı ki. Şimdi öğretmenler evine geldik. Buranın sonunda burger. Hı?
Yürü.
Baba kimi görse peşinden gidiyor. Ne manyak köpeksin ya. Ay ayağıma takıldı. Ne oldu baba, ne oldu?
Yürü baba.
Ne kadar heyecanlı.
Yürü oğlum.
Telefonumu koyacak yer bulamadım. Arkadaşlar önceden, yani pandemiden önce, bundan bir 3 yıl önce <laughs> bundan bir 3 yıl önce burada böyle yürüyeceksin bu saatte.
Aşkım resmen bitmiş burası. Adım atamazdın ha.
Yani adım atamazdın, adım. Şuraya bak, gerçekten pandemi her yeri bitirdi ya. Kafeler, mafeler, her şey kapanmış ya.
Ama aşkım pandemiden biraz önce öğretmenler evi zaten aynen yakındı.
Ay çok etkiledi ama. Biraz bitmeye yakındı ama pandemide tuzu biberi oldu yani. Biz geldik. Bobiş'le oturuyoruz. Berkay içeriye gitti. Burger almaya. Menümüzü alacak. <coughs> Bu şekilde. Bobiş. Şöyle geldik. Bugün okulda bayağı zorlandım. Yani çok halsizdim, yorgundum. Ne oldu aşkım? Bir şey konuştu.
Aşkım çıtır atıştırmalı getirecek çocuk. Dur.
Aa, böyle kovada mı geliyor artık büyük olanlar? Allah Allah.
Baba dur oğlum.
Artık o kadar çok evde sipariş veriyoruz ki. Nasıl geldiğini unutmuşum. Bak bak bak.
Eve yine normal gönderiyorlar da.
Nasıl bakıyorlar?
Yavru mu?
6 aylık.
Hadi ya maşallah. Bu kaç aylık? Bu da 6.
6.
Dişi mi?
Erkek.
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 Bu uzun bacak ya, ondan kaynaklı biraz.
Olabilir.
Evet.
Ay bir şey olmaz değil mi?
Hayır hayır, hiçbir şey.
Ne kadar mı?
Hani baba ne oldu?
Ha? Ne oldu baba?
Maşallah ya.
Aşkım Betty'deyken nasıl şey yapıyor, şımarıyor? Bak bu erkek diye hemen tepkileri değişti değil mi? Bak bak.
Maşallah.
<laughs> Çok güzelsiniz ya. <laughs> Tamam tamam tamam. Berkay babayı çek.
Haziran doğumlu mu?
Mayıs 18.
Bizden bir ay.
Bir ay büyük, evet. Bak bak.
Zaten şöyle 5 aydan sonra patlamaya başlıyor. Kafası falan kocamanlaştı. Böyle değildi yani.
Bir ay önce bu kadar küçük müydü kafası?
Bir ay bile bu kadar fark ediyor. Bir arkadaş daha geldi.
Aynen, bir avucum kadar falandı böyle.
Bu kadar diyor.
Aynen aynen.
Bizim bir ay sonra böyle olur mu acaba?
Ya, olur olur.
Bobo hayır. Hayır Bobo.
Neyle besliyorsun hocam?
Propla. Somonlu.
Aynen.
İkisi de heyecanlandı bak.
Hadi tamam. <laughs>
Gel, hayırlı akşamlar. Sağ
İyi
İyi akşamlar.
olun.
akşamlar. Bir ay ne kadar fark ediyor değil mi?
İnşallah. <laughs> Gel. Ha, böyle hep böyle git ya. Önümüzde hep bir köpek olsun. Geç.
Aşkım bu kadar fark eder mi gerçekten?
Merhaba, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ama nasıl oynamaya çalışıyor bak, hiç korkmuyor, gördün mü?
Hemen üstüne atladı ya.
Hemen üstüne atladı Bobo.
Bir ay var arada, 6 aylık diyor anasını.
<laughs> Gerçekten öyle bak. Hangi köpeği görürse görsün.
Aşkım baba her köpeği seviyor.
İşte hangi köpeği görürse görsün mutlaka bir merhabalaşıyor yani onlarla.
Yürü.
Hiç böyle şey yapmıyor, çekmiyor kendini. Sosyal bir bebişimiz var.
<laughs>
Öbür bebiş sosyal değil, Herkül.
Kimseyi istemez.
Kimseyi istemez. Sadece böyle biz olalım yanında yeter. Kimseyi istemez. Değişik bir köpek.
Merhabalar. Sizi ilk gittiğimiz alışveriş merkezinde bıraktık. Çünkü Bobo yanımızdaydı ve çok zorlandık Bobo ile birlikte alışveriş yaparken. Zaten ilk gittiğimiz alışveriş yerinde, alışveriş merkezinde istediğim her şeyi bulamadım. O yüzden orada durmak istemedim. Oradan birkaç bir şey aldık. Diğer alışveriş merkezine geçtik. Oradan aldıklarımı şöyle bir göstereyim. Neler aldım? Tuvalet kağıdı aldım. Yoğurt, çikolata. Şöyle krema aldım. Pirinç, şeker. Yani böyle genel evin eksiklerini aldık. Ranch sosla barbekü sos çok seviyoruz. Onlardan aldık. Ananas dilimlettik şöyle. Ondan yapar yeriz birazdan. Şu ABC'yi deneyeceğim. Orada da göstermiştim size. Birkaç kişi de gördüm. Memnun kalanlar var. Ama ben de bir deneyeceğim. Bakalım kokusu falan kalıcı olacak mı? Pervo falan böyle daha uyguna geldi. O yüzden ikili aldık. Büyüğündense böyle küçük boyu daha uyguna geldi. Ben bunları yerleştireyim. Sonra bir kahve içelim. Çünkü ikimiz de çok yorulduk. Sevgilim de burada. Baba nerede aşkım?
Mama yiyor.
Baba mama yemeye gitti. O da çok yoruldu. Yanımızda mahvoldu. Bir daha böyle alışveriş yaparken falan Bobo'yu götürmeyeceğiz. İşten geldiğimizde evet, işten geldiğimizde Bobo evde çok yalnız kalıyor.
Biz de bittik, o da bitti.
Biz de yalnız kalmasın diye yanımızda götürelim dedik. Ama yani çocuk harap oldu.
Ulan gereksiz ya.
Aşkım daha loş duruyor, biraz dinlendiriyor. Beyaz ışık yoruyor beni. Orayı kapat. Hatta bunu da kapat. Şunu. Arkadaşlar sizi de bu sarı ışık.
Arkadaşlar değil, arkadaş.
Arkadaşlar sizi de bu sarı ışık dinlendiriyor mu?
Arkadaşlar diyeceğiz.
Şuradaki sarı ışık gerçekten beni o kadar dinlendiriyor ki. Yani evdeki bütün ışıkları kapatıp sadece onu açıyorum akşamları. Evdeki bütün ışıkları kapatıp akşamları onu açıyorum sadece. Çünkü o dinlendiriyor aşkım. Berkay saçma buluyor bunu. Ama o dinlendiriyor beni. Çikolata yiyorsun sürekli. Hep benim çikolatalarımı yiyor.
Biliyor musun?
Asla hayır diyemem. Ya ben hasta gibiyim. Çok kötüyüm. Kulaklarıma bak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın kulaklarıma. <laughs>
<laughs>
Kulaklarıma bakın. Yanaklarıma bak. Aşkım vallahi bak sinüzitim. Arkadaşlar bende sinüzit var. <laughs> Yüzümün şu yarısını şu an hissetmiyorum. Birazcık ıslak saçla kalayım. Bitti.
Ne bitti?
Ya böyle geçiyor işte. Şu an yüzümün yarısını hissetmiyorum ya. Yaz kış kafamı kurutuyorum. Yaz kış. Şu ikili dünyanın en güzel ikilisi değil mi? Değil mi?
Ekranı zaten suratına çevireceksin. 50 kere o ekranı ellemenin anlamı yok yani. Birazdan suratına çevireceğim, bir daha çevireceğim yani.
Niye bu kadar sinirlendim? <laughs> Şu ikiliyi gösteriyordum ben.
Bak. Bebeğim ver bana bak. Ben sana bir taktik göstereyim.
Aşkım dur böyle.
Diyorum ki mesela kamera aldık. Diyorum ki kamerayı bu şekilde kullanırsam böyle olur, şöyle kullanırsan şöyle olur diyorum. Eda tamam aşkım diyor ama inatla yine bildiğini yapıyor. Ve sonra ne oluyor biliyor musun? Bir yerini kırıyor mesela. Allah şükür daha kameranın bir yerini kırmadı da. Benim uyarmama rağmen bir şeyi bir yerini kırıyor. Sonra böyle kalıyor. Ne diyorsun? Arkadan bir şeyler diyor.
Sonra böyle aşkım böyle yapıyor, kırıyor.
Yalan söylüyorsun.
Ondan sonra aşkım yapıyor.
Yalan söylüyor.
Beni sinir dedim ki bak alırken dedim yapmayacağım dedim. Ve dedim dediğimi yapacaksın dedim. Şu anda da öyle. Mesela burayı çekecek. Şu an suratımızı çeviriyor. Hemen arkayı çeviriyor. Sonra bir daha döndürüyor, bir daha çeviriyor.
Kendimi görmek için yapıyor.
Bebeğim bak. Şu anda burayı mı çekeceğiz? Mesela şu an görüyor ya.
He, göster bakalım hadi.
Bu şekilde çektin. Ondan sonra şöyle yapacaksın. Burayı tamam buradan görünüyor.
Kapalı şu an kamera.
Buradan bakacak. Ondan sonra bak böyle.
Bunları kesmeyeceğim.
Bak. Bak şu anda gördün mü? Hiç orayı çevirmeden yapabilirsin aslında.
Berkay kamerayı ele geçirdi. Ben de çok kötü görünüyorum şu anda. Şöyle güzel. Berkay kamerayı ele geçirdi. <laughs> Sizi ondan kurtarayım dedim. <laughs> Öyle güzel yağmur yağıyor ki. Böyle kahvemi aldım. Şahane. Çok güzel. Ben yağmurlu havalara hayranım. Değil mi baba? Çıkma çıkma, ıslanırsın anneciğim. Gel.
Ya şu an onların harici bir şey yok.
Ananasımızı hazırladık. Ben birazcık kötü oldum arkadaşlar. Berkay bana ilaç getirdi. Teşekkür ederim sevgilim. Bak gerçekten yüzüm kıpkırmızı.
Rica ederim.
Ananas belki biraz iyi gelir. Sonra bir Asis diye bir ilaç var, suya karıştırıp içiyorsun. Ondan da içeceğim. Bu arada bizi Instagram'dan takip edin. Berkay Eda Öge olarak. Oradan da güzel şeyler paylaşıyoruz. Yavaş yavaş YouTube'u oraya taşımayı düşünüyoruz. Değil mi sevgilim?
Evet arkadaşlar.
Bizi Instagram'dan takip edin.
Artık her şey Instagram'la bağlantılı olacak. Yani şu anda biz çevremizdeki tanıdıklarımıza çok fazla duyurmak istemediğimiz için YouTube'a sade bir şekilde girdik. Instagram bağlantısız girdik.
Evet.
Fakat yani şu anda hazır olduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Biraz daha zaman gerekebilir. Ama artık Instagram'la bağlantılı olacak. Siz de lütfen Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Kocişkom'un dediği gibi bizi Instagram'dan takip edin. Kanalımıza abone olun. Yorum yapın, beğenin. Gerçekten Instagram'ı artık yavaş yavaş taşımayı düşünüyoruz. Kanalımızı daha Instagram'da duyurmadık. Ama sizin desteklerinize ihtiyacımız var.
O şekilde biz şimdi biraz meyve falan yiyelim. Sonra yatarım. Çünkü yarın da iş var.
Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz YouTube'da abone olduktan sonra zili açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Evet, önemli bir detaydı bu. Doğru söylüyorsun sevgilim. Bu arada şurada duran kablo beni rahatsız ediyor. O kablo orada ne diye sormayın. <laughs> Mutlaka hepiniz merak ediyorsunuzdur. Bilgisayarda durmadan edit yapıyorum. Her çektiğim videoyu oraya atıyorum. Bilgisayarımın bataryası bozuk olduğu için sürekli kabloda. Orada da başka priz yok. O yüzden orada bir kablo hep göreceksiniz. <laughs> Çünkü salonda çalışıyorum. Bir yandan televizyon izliyorum, yemek yapıyorum falan. Yani editleri orada yapıyorum. Vlogumuzu artık kapatalım. Seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.